Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde e, infrared e, filtresini öğreneceğiz. E, infrared e, e, manzara fotoğraflarında e, çok kullanılan e, bir tekniktir. E, tabii ki bu objektifimizin önüne takılan bir filtredir normalde. Ama biz Photoshop yardımıyla e, bunu yapacağız. E, <clears throat> öncelikle katmanlarımızdan e, kopyasını alıyoruz fotoğrafımızın. Sağ tıklayarak yapabiliriz bunu ya da kontrol J ile. Ben sağ tıkladım ve bir kopyasını aldım. Aldığımız kopyada e, hemen e, normal blend modundaki normali overlay'e çeviriyoruz. Overlay yapıyoruz. Ve opasitesini de e, altmış gibi yapıyoruz. Fotoğraftan fotoğrafa değişir. Çiçekli, renkli e, tonlara hakim olan fotoğraflarda daha farklı olabilir tabii ki. Evet. Bunu yaptıktan sonra aynı e, dikkat edin, şu e, işaretlediğim yere dikkat edin. Aynı işaretli kopyalı bölüme aşağıdaki Adjustments katmanından, layer'ından Channel Mixer'ı seçiyorum. Ve burada e, monokrom olarak belirtiyorum. Yani siyah beyaza geçiriyorum fotoğrafımı. E, monokromdan sonra e, tabii ki burada vereceğim e, değerler önemli. Kırmızı yüz, yeşil iki yüz, mavi ise eksi, eksiye basıyorsunuz iki yüz. Yani şu toplam, şu buradaki rakamların toplamı her zaman yüz prosent olması gerekiyor. yüzde yüz olması gerekiyor. Yani şuraya elli versem bakın olmuyor. Biliyor musunuz? Yani bunun toplamı yüzde yüz olması gerekiyor. Hangi rakam verirseniz verin. Fark etmiyor. Ee, tabii ki kontrastını buradan tabii ki belirleyebilirsiniz ama daha sonra da e, onun üzerinde durabiliyoruz. Bu burada açılıyor tabii ki. Ee, tekrar <clears throat> şeyime geliyorum. Layer bölümüme geliyorum ve e, bu işlemiş olduğum katmanı çekip basılı tutarak mouse'umla araya alıyorum. Yani iki katmanın arasına alıyorum. Ve burada opasitesini Düşünmüyoruz. Tekrar e, yukarıya gidiyorum. İlk e, katmana gidiyorum. E, yine tekrar e, şeye basıyorum. Adjustment Layer bölümüne basıyorum ve Hue Saturation'ı seçiyorum buradan. Hue Saturation'da Clipping Mask yapmamız lazım. Clipping Mask nedir arkadaşlar? Şu üzerine e, yapacağım efektin, yani uygulayacağım rengin sadece şu karede gözükmesini sağlamam gerekiyor. Bunun için aşağıya doğru şu alta basıp tuttuğumuzda ve mouse'umuzla e, katmanın üzerine doğru oynadığımızda bir ikon çıkacaktır. Oraya tıkladığımızda aşağıya doğru gösteriyor, görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi. Bunun başka yöntemi de var tabii ki. Nasıl bu? Şu Adjustment Layer açıldığında şu bölgeye tıkladığınızda otomatikmen o aşağıya verir. Yani clipping mask yapar. Clipping mask yaptıktan sonra <clears throat> e, burada renkler var. Gördüğünüz gibi sarı, kırmızı bilmem e, bütün renkler var. Bunların, e, bunlardan seçebilirsiniz renginize göre. Yani e, fotoğrafınızda çiçekler varsa e, sarı, sarı çiçekler veya farklı çiçekler. Onlara göre seçimler yapabilirsiniz. E, şu an e, bende öyle bir şey olmadığı için sarıyla deneyeyim. Sadece yolla alakalı oluyor, görüyorsunuz. Hiçbir şey e, yapmıyor. Sarı fazla geliyor. Bir şey de yaptığı yok. E, mavi deneyeyim. Mavi de sadece gökyüzünde biraz etkin oluyor. Gördüğünüz gibi. Ama o önemli değil. Tabii ki master'da kalabilir. Sorun değil. Master'da kaldığında istediğiniz gibi renkleri, tonları kendiniz e, belirtebilirsiniz yine. Bakın, ben maviye doğru kaçırıyorum biraz daha. Fazla, çok fazla. Şöyle. Şu maksimum. E, lightness bölümünden tabii ki açıp kapatabilirsiniz. Hiçbir sorun değil. Okey. E, gördüğünüz gibi bulutlar e, bir şekilde daha canlı hale geldi. Şöyle bakalım. Şunları kapattığımızda ilk fotoğrafımız bu. Görsellik kazandı ve renginde de değişiklikler oldu. Eğer herhangi bir şey olursa bunların üzerine iki kere tıklamanızda bunların kontrastını veyahut da farklı metotlarını değiştirebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi. Evet. <clears throat> Ee, ve en son yapacağımız belki de soft light. Yani bu nedir? Yeni bir katman açıyoruz üstte. Ee, ve bunu e, fill diyoruz. Gri ile dolduruyoruz. Fill gri. elli percent gri ile dolduruyoruz. Doldurduk. Ve e, şeyimizden, black mode'umuzdan soft light'ı seçiyoruz. Yani e, ışığı biraz daha yumuşatmış olduk. Bu şekilde. Şimdi katmanlarımı topluyorum. Flat image ve e, normal e, image adjustments e, curve bölümünden bunun kontrastını ve gerekli düzenlemelerini sonradan yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi. İsterseniz tabii ki farklı yapabilirsiniz. Tam tersini de çalışabilirsiniz tabii ki. Bakın. Ben daha çok tabii ki siyahları sevdiğim için belki şöyle. Bu benim için uygundur. Gördüğünüz gibi histogram da burada. Histogram da normal. Yani o kadar abartılı bir şey yok. Tamam. Ee, en son yapacağımız belki de bunun etrafına <clears throat> vinyet atmaktır. Vinyet etrafını, yani fotoğrafın etrafını karartmak anlamına gelir. Yani bu nedir? Yeni bir katman açıyoruz. Dört köşe e, marquee tool'umuzu alıyoruz. Şuradan şöyle bir çizik atıyoruz. E, Space'ye e, basıp tutarak da istediğimiz gibi yönlendirebiliriz aslında. Okey. E, bunun, bunun e, tabii ki şimdi ben buraya bir siyah renk atsam e, tabii ki sert bir şekilde kenarları olacaktır. Bunun kenarlarını yumuşatmam gerekiyor. Yumuşatmam için de Select mode'dan Modify Pattern bölümünü kullanmam gerekiyor. E, bunu iki yüz olarak istiyorum ben. iki yüz piksel diyorum. Gördüğünüz gibi bir yuvarlak oluştu. Ee, şimdi <clears throat> bunu şimdi bu işaretlediğim yeri doldurursam direkt olarak şu bölümü işaretlemiş olurum. Ama ben benim istediğim şu arkasını doldurmak tabii ki şu bölümü e, ne yapmam lazım? Inverse yapmam lazım. Yani işaretimin tersini çevirmem gerekiyor. E, nedir bu? Select inverse. Yani arka tarafını dolduracağım. Ee, <clears throat> şimdi File bölümüne gidiyorum geri. Fill E, renk olarak da seçebilirsiniz ama ben daha çok siyah seçeceğim tabii ki. Renkli de seçebilirsiniz. Tabii ki burada e, foreground renkleri var ve işte buradan istediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Custom, e, bir dakika, color bölümünü seçip seçebilirsiniz yani. Ama ben e, siyah seçeceğim için evet, siyah diyorum ve etrafı doldu gördüğünüz gibi. E, deselect diyorum. Ve bu e, attığım şu tonu biraz daha yumuşatmak istiyorum. <clears throat> Bunun için de filter, blur, Gaussian blur yapacağım. Bakın buradan yumuşatabilirsiniz. İstediğiniz kadar. Şöyle. OK diyorum. İşlem yapılmıştır. Eğer daha fazla yumuşatmak isterseniz e, Kontrol F'ye basmanız kafidir. O olmuyorsa filter bölümünden Gaussian Blur F veriyorsunuz. Buraya tıklamanız kafidir. Gene işlemi yapacaktır. Ee, <clears throat> ve opacity'den de şu yumuşaklığı biraz daha e, sadeleştirmek istiyorum. Onun için opacity'yi kullanacağım. Evet. Şu şekilde benim için e, uygun fotoğraf. En son belki de artık biraz daha e, netlemem gerekecek. Nedir bu? Filter, render, e, render sharp. Unsharp mask'ı açtığımda amount yetmiş sekiz seksen gibi, radius'da e, iki dört, e, threshold'da üç olarak belirttim. OK dedim. Biraz da netlemiş oldum. Ee, evet. Biraz önceki yapmış olduğum, şimdiki yapmış olduğum arasında tabii ki fark var. Renklendirebilirsiniz de tabii ki e, istediğiniz gibi daha sonra e, mask color'dan veya da e, herhangi bir şeyden renklendirebilirsiniz de. Bu bitmiş hali ve önceki haline bakalım. Hmm, bakayım. Şuydu galiba. Önceki hali. Şu anda da bitmiş hali. Gördüğünüz gibi e, işe yarıyor. Kolay gelsin.